Bir topu elinde tutuyor mu herkes? Tutamazsınız. Bir tane top var. Sadece benim elimde var ve ben o topu attım Zeynep Öykü. Yakala. Yakaladın mı? Şimdi sen de topu yakaladın. Şimdi sen topu kime atacaksın? Mira'ya. Attı, yakaladın. Yakaladın mı? Göreyim. Topu masada tutmazsın. Havaya kaldır topu. Nasıl ata atarsın topu? Yusuf'a atacaksın. Yusuf topu yakala. Yakaladı. Tut. Tuttu. Tuttu. Beyza'ya at bakalım topu. Attı. Beyza at bana topu. Ay, ay çok zor yakaladım ay. Çok hızlı atıyorsun ya. Çok hızlı atıyorsun. Teşekkür ederim. Heh, çantanı kaldır. Geç bir halkaya. Tamam. Sen de gel bakalım bir halkaya. Şimdi birisiyle yeni karşılaştığımızda ne deriz? Ben Mira diyeceksin. Çok güzel. Şimdi Zeynep Öykü. Ne diyeceksin önce? Merhaba.
Hepsini olsaydı daha
Ülkü. Ahmet. Ülkü. Ahmet.
Yani belirli kaynaşması bir de
Hareket. Ahmet.
Gelenlerden bir tanesi.
Eee, okulların tabii yüz yüze olmasıyla beraber, eee, çocuklarda konjonktivit, eee, salgınında artış, eee, bu kış mevsiminde görüyoruz. Özellikle kreş ve, eee, ilkokul düzeyinde. Eee, ya burada tabii hani koronavirüste de dikkat etmemiz gereken, eee, maske, mesafe ve hijyen kurallarına, eee, uymak gerekiyor. Özellikle elleri, eee, sık yıkamak gerekiyor. Eee, bu el, göz, yüz temasıyla beraber, e, yani koronavirüs gibi viral hastalıkların artışıyla beraber gözde, gözde de bazı viral ve bak-, bakteriyel enfeksiyonların artışını, e, gözlemliyoruz. Yani el hijyenine dikkat etmek lazım. E, sık sık yıkamak, dezenfekte etmek ve özellikle, e, eli yüze getirmemek gerekiyor. Gözleri çok fazla ellememek, e, yüze çok fazla ellememek gerekiyor.